Şaftı Kaydı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle delirmemeye çalışacağız. Ve yanımda bugün Gamer Eren oyuncu kanalının sahibi olan Eren var. Ve bugün delirmemeye çalışacağız.
Benim kanalda abone olmayı unutmayın.
Şuradan bir yerlerden çıkma demeyeceğim çünkü onu daha bilmiyorum. Neyse. Babam halleder. Bugün delirmemeye çalışacağız. Çok yanıyorsunuz bu oyunda. Bir keresinde tam hatırlamıyorum. Bir bölüm için neredeyse bir gün uğraşmıştım. Bir gün demeyeyim de yani. Bir saat falan uğraşmıştım.
Ve şeyimizle de oynuyoruz.
Tuvalet kağıdımızdan, hakiki tuvalet kağıdı bu. Lan oğlum. Dur lan, dur lan, dur lan, ne yapıyorsun dur. Ve işte isterseniz şeyi bir değiştirelim. Şimdi biz şöyle şunlardan açtığımız için. Normalde ben telefon sektirmeyi düşünüyordum da. İsterseniz şundan bir devam edelim. Rengi çok iyi. Ben oyunu bayağıdır oynuyorum. Ev haritası bayağı zordu yani. Ev haritasına geçeceğim. Bu da zor. Go inside dediğimizde ev haritasına geçiyoruz. Ev haritası için de yaklaşık yani 2 saat falan uğraşmışlığım vardır bir bölüm için. Tam olarak. Bu arada oyunun size bir püf noktası şu kitap kılıklı şeyler var ya, dosyalar. Onların üstünde durursanız devrilme şey çalışmıyor. Ben en çok yandığım yere yeniden geldim. Devrilme şeyi çalışmıyor. Az önce çalıştı ama daha önceden çalışmazdı. Çünkü kitap koymamışlar bak. Kitabın üstünde durur. Az önce bir tane kitap duvarın içine girdi. Yani oyun bug'ları olur.
Evet.
Kopmuş.
Hoparlör şeysine gelirseniz.
Sus sus sus. Oyuna bir sus efekti. Oyuna bir sus efekti geldi. Çok ses yaptı ya. Birazcık ses kısacağım. Böyle iyi sanırım. Ve bölümü bitirdik. Videoda ilk bölümümü bitirdim. Bu bölüm için neredeyse bir saat falan uğraşıyordum. Videoda tabi. Az önce geri attı beni. Neyse. Tabloların üstünden falan sekiyorum. Bu ne?
Bu arada şöyle bir saçmalık var. İlk başta bir tane şeyden başlıyorsunuz. Saatten başlıyorsunuz ama sonradan şey oluyor. O saat yeniden geliyor ve aynı koltuk geliyor. Yanında bu koltuk gelmiyor da. Aynı koltuk geliyor. Ben bir keresinde iki tane fırın, iki tane şey gördüm. Ama değişiktir. Delirmemeye çalışacağız işte bugün. Bayağı bir yanacağımıza eminim. Hadi. Hadi. Asıl delirmek için benim bir tane kuşum var. Yani 4 tane kuşumuz var. Şapşik bayağı bir şey yapıyor. Böyle arada tabletin önüne koyuyoruz. Şu anda kullandığım aletin önüne koyuyoruz. Önüne koyduğumuzda direkt beni sinir etmek için basıyor. Bu oyunda filan zıplattırıyor arada. Böyle zıplamamak istediğim yer. Geçen gün bir tane şey yapmıştı. Yani yani gaga atmıştı şeye. Tablete. Ve sonra buradaki şişe de zıpladı. Tam finish'in oradayım. Finish'in orada düştüm şapşik yüzünden. Ve bir daha uğraşamadım. Hayvana kızdım yani. Bayağı bir kızdım. Çok kızdım. Aslında o kadar da kızmadım. Şapşik dedim. Sen ne yapıyorsun oğlum dedim. Neyse işte böyle oldu.
İşte
İşte öyle oldu. Yakında Şapşik'ten de bir tane video çekeceğim. Sesi geliyordur zaten öteceği için. O da yaşlı gariban. 3 yaşında. 3 yaşında, 3 yaşında demeyin, bayağı yaşlı. İlk aldığımızda karpuz yiyordu.
İlk aldığımızda 1 yaşındaydı.
1 yaşında değildi, daha yavruydu.
Daha yavruydu. Yavruyken karpuz yedi.
Bildiğin Şapşik'in tüm hayatını anlatalım istersen.
Bilgisayarın masasında yedi karpuzu.
Bilgisayar masasında yedi. Şu Besige videolarını çektiğim şey var ya, bilgisayarın oradaki masada yemişti. O bilgisayarın orada yemişti. Bilgisayarın monitöre kondu. Monitöre yap. Yani siz anladınız orayı. Güvercinler ne yapıyorsa onlardan yaptı. Yani yerleri güvercinler nasıl batırıyorsa o da monitörü öyle batırdı. İşte böyle batırıyordu da.
İşte Emir. Emir kanalına abone olmayı unutmayın.
Ve Gamer Eren Oyuncu kanalına da abone olmayı unutmayın. Bu arada bayağı zıpladım da. Ya bugün delireceğiz dedim ama pek fazla delirmedim. Takır takır geçiyorum yani bölümleri. Sözde delireceğiz demiştim yani.
Delirmedik.
Delirmedik, daha ayaktayız.
Ve süpürge çalışıyor. Çomak.
Ya kaykayımız var.
Kaykay yapan şey kare tekerlekleri. Bu bir tane oyunu aklınıza getirmiş olabilir. İsmi M ile başlıyor. Ama ben o oyunu oynamayacağım. O oyunun videosu gelmeyecek. Atmayın böyle abi. Şey çek. Minecraft çek. Şey. Abi Minecraft çek zaten atmıyoruz da. Ben işte uyduruyorum. Ya oğlum ya neden düştün? Birazcık da dışarıda oynuyorum.
Ya.
Daha yanmayacağım. Yakında Roblox videosu çekelim de çok hata vereceği için çekmiyorum. Evdeki tüm internette aletleri kapatacağım yani. Wi-Fi'lerini falan kapatırsam anca oluyor. Bir de düşük oyunculu haritalara falan girerim yani, öyle oluyor. Çünkü internetimiz çok kötü. Geçen gün bir tane 21 dakikalık Besige videosu çektim. 3 saat yüklemesini ne kadardı yani, şu son ikinci bölümü var ya Besige'nin. 3 saat yükleme bekledim. Bir tane arkadaşımın abisi varmış, bir tane video için, iki tane video için 2 gün uğraşmış. O da abone kanalıma bu arada. Okuldan arkadaşım işte. Neyse. Özel hayatımı pek fazla anlatmayayım. İşte böyle gidiyoruz biz de. Ya yanacaktım ben de şeye bakacaktım. Eren'in elini çektim bu arada, basacak diye zaten birazdan yanarım çünkü. Oyun çok zor. Harbiden zor yani. Bir bölüm için ne kadar uğraştığımı size söylemiştim. Bayağı uğraşıyorum yani, gidiyorum. Bu arada bilgisayardan da Titanfall 2 videolar gelecek yakında. Yani bu videoyu bile neredeyse bir ay sonra atıyorum yani. Besige'nin son ikinci videosunu çektiğim, ikinci bölümünü çektiğimde filan en son ondan bir ay filan geçtiğinde oğlum ya %100 komple diyor. <laughs> Ya işte Şapşik'in yaptığı da buydu ama Şapşik daha kötü yapmış. Tam bak. Bak böyleydim, zıpladım ama düştüm bak. Böyleydim, oradan aşağıya düşmüştüm. Yani böyle uzun sürmüştü.
Neyse. Ne? Sanırım bir ofisteyim ama olmadı. Neyse ben bir dışarıya çıkayım. Dışarıda şu heykeller var ya üstünde durduğum. O heykeller çok sinir. Harbi sinir yani. Tam bir bölümü bitirmek üzereyim. İki tane heykel vardı. Bir tanesinin üstünden atladım zar zor. Bir tanesini de atlayamadım. Atladım ama sonra heykele kapak attım. Kapak dediğim yani şişe olduğumuz için oyunda. Ondan şişe kapağı çarptı yani. Oyundaki karakterimizin kapağı çarptı diyelim biz ona. Geri gittim ama bir şey. Ve bu bölümü de bitirdik. Videoda şeyleri nedense takır takır geçiyorum. Daha da bence sürebilir. Bence yüklemesi 2 saat falan sürecek yani bu videonun. 2 saat çok kötü grafiklerle film izleyeceğiz. <sighs> Delirdiğimi anlamamışsınız ama orada çok sinirlendim. Neyse. Dur lan, dur. Düşüyorum. Dur lan, dur lan, lan. Lan lan konuştuğum için özür dilerim bu arada. İzleyicilerim için. Bu arada kanalıma like atmayı unutmayın. Bu arada Gamer Eren Oyuncu kanalına da like atmayı unutmayın. Deliliyorum dedim. Dünyanın en deli oyunu bildiğiniz yani. Senin düşmemesi için her elinden gelenizi yapın yani. Bu oyunda 42. seviyelerdeyim ama oyunda da pek fazla ilerleyemedim. Ama delirmemeye çalışıyoruz yani. Ya bir bölüm Şapşik'ten anlattığım bir tane hikaye vardı ya, orada çok sinir olmuştum. Bir hafta salmadık bu arada, kuş o. Kuş. Muhabbet kuşu. Yakında ondan da bir tane videom gelecek. Ve onu mu çeksem komple? Yok çekmeyeyim. Daha da düşük bir şeyden çekeyim. Babamın telefonundan falan çekeyim. Çünkü tablet zor oluyor. Ama tabletin kamerası daha iyi. Tabletten çekeceğim ya. Tabletten çekeceğim.
Böyle tüm kuşları da gösteririm. Arada şeyi kapatırım. Çünkü evden eve geçeceğim için. Yani odadan odaya geçeceğim için. Birazcık Konyalıca'ya kaçtı da. Kaçtı diyor. <laughs> Neyse. İşte böyle gidiyoruz da. Gidiyoruz kıyamete gibi bir şey oldu yani. Hop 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 bidik hop bidik hop bidik hop bidik hop bidik. Oynuyorum bu oyunu kardeşim. Hadi hadi gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Hadi lan ya. Finish gördüm, ufacık finish gördüm ya. Hayır olmaz. Kabul etmiyorum. Hayır, ekranım battı. Hayır. Uzak. Oo, takla attım. Bu iyiydi. İyiydi genç. Bu arada benim işte birkaç arkadaş var. Bir tanesi bu kanala abone. Daha okul açılmadı yani. Açılmasını bekliyoruz. Bence açılmayacak. Ya şu anda bir şey verebilirim de. Böyle evden alakalı bir şeyler verebilirim de. Çoğu abone biliyor da. Bazı aboneler bilmiyor. Ve söylüyorum. Hazır mısınız? Hani böyle hastanelerde bahsedilen şey var ya. Yok bahsetmeyeyim, geç geç. Geç. Geç geç bahsetsem mi bahsetmesem mi diye düşünüyorum da. Bahsetmeyeyim ya. Kendi özel hayatımı ne anlatıyorum. İşte bir nevi karantinadayız yani. Karantina dedim yani. Şu hastanelerde bahsedilen şeyden. Bakalım bilebilecek misiniz? Onlardan ben de geçirdim bu arada. Ondan ben de geçirdim. Bilginiz olsun ama iki günde geçirdim. Şu anda iyiyim. Bir tek babam var evde. Yani bak sinir etmeyin. Şu anda tabletin ekranı full şey. Nasıl diyeyim? Oldu bizimki. Yani bug'a girdi. Neyse. Biz de daha gidiyoruz şu anda.
İşte paldır küldür bölümleri geçiyoruz.
Yani paldır kültür değil de arada deliliyorum. Hop bidik, hop bidik. Lay lay lay. Şay şay şay. No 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 no. Ya oğlum. Daha bitirmedim, daha var.
Bahsetme bak, bitir dediğimde. Bitir dediğimde. Şöyle yap bak. Şöyle yap tamam. Bitirmem gerek. Ben de pek fazla konuşmadım. Ortamda sessizlik oldu ama. Bu arada kanalımı arkadaşlarınıza bahsetmeyi unutmayın. Yani arkadaşlarınıza, ailenizden birilerine bahsetmeyi unutmayın. <gasps> Of oğlum ya. Tamam. Sus. Daha video bitmiyor yani. Bu video birazcık uzun olacak. Kısacık videolardan değil. Bazı YouTuber'lar 11 dakikalık video çekiyor. Ben de diyorum video ne kadar uzun sürdü. Bazı YouTube kanalları var 5 dakikalık video çekiyor. Bazıları ise 2 dakikada teknoloji falan. O kanalı da bilmeyenleriniz var, yoktur herhalde. Şu anda bahsetmeyeceğim de. Bahsetmeyeceğim çünkü telif hakkı oluyor. Ve bitirdik bu bölümde. Oo, tabii o. Tabii olarsın. Bu bölüm için kaç dakikadır uğraştığımın farkında değilim de. İşte gidiyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Vus, vus. Video çekerken mi bu oyun böyle kolay oldu, yoksa normalde de mi kolaydı, yoksa ben mi çok iyileştim? Normalde bu tarz bölümleri ben neredeyse 2 saat falan uğraşıyordum ama neredeyse 17 dakika falan olmuş. Yani 4 bölüm falan geçmişimdir. Bir bölüm için ben 2 saat falan uğraşmıştım. Tabii profesyonel değil, acemi diyeceksiniz ama ya harbiden bölümler zor. Bayağı uğraşıyorum. Son 3 bölüm falan daha oynayalım. Sonra videoyu bitireceğim zaten. Çünkü çok uzun sürdü. Dediğim gibi zaten bundan sonra Gamer Eren oyuncunun da bir tane videosu gelecek. Çektiği videosu gelecek benim videodan sonra.
Ben zaten yeni video yükledik. Ve
Yeni video yüklemiş ve benden habersiz yüklemiş. Benden habersiz, ben o zaman televizyon falan izliyorum.
Buna montaj yapamayacağım çünkü bilgisayardan çektiklerimi yapabiliyorum. Şu anda kullandığım programda montaj yapma yok da. Bilgisayara aktarıp oradan yapabilirim ama bir ton iş yani, ben bunu direkt yayınlayacağım için. Bilgisayarda bayağı uğraşıyorum ya. Bu arada abonelere sevgiler gönderiyorum. Evde kalın yani, evde kalın. Dışarıya falan çıkmayın. Acaba videolar korona yayıyor mu? Merak ettim yani şimdi. Bu videoyu izleyenler şey olabilir mi acaba? Olmuyordur, şaka şaka. Telefondan şey yapma. Zaten telefondan korona bulaşır mı diye bir söylentiler çıktı da. Çıkmadı aslında. Komiklik olsun diye yapmışlardı ama. Bilmiyorum videoda bulaşır mı? Ekranlarda da şeyim geldi. Kurtuldum ve bayağı ucuz yırttım tepeden tepeden, ortada kuyu var, yanından geç. Değmesin yağlı boya. Ya oğlum. Aynı yerde spawn olmadım tabii ki de. Şaka yapıyorum. Aynı yerde spawn olmadım. Ama mekan aynıya benziyor yani birazcık şunlar dışında. Bunları yeni görüyorum. Az önce bir bug oldu. Daha içine girmeden zıplattırdı beni. Yoksa orada gerçekte çoktan yanmıştım. Oyun bug'ları bitmiyor. Benim de konuşma bitmiyor. Kardeş yani Gamer Eren oyuncu kanalının sahibi arada şey şarjı bitireceksin falan diyor da. Zaten videoyu yayınlama bitir falan diyor da. Tabletin şarjı daha şey. En az bir gün yeter bu bize. En az bu şarj bize bir gün yeter. Harcama diyor da. Şey ben çekeceğim için azıcık da şarj kalsın diyor. Gamer Eren oyuncu sahibi çünkü o da bu aletten çekecek yani bu şimdiki kullandığım tabletten çekecek. Zaten hep kullanıyorum. Normalde de kullanıyorum. Bilgisayardan bu arada Hello Neighbor mı çekeyim, Titanfall 2 mi? Titanfall 2'yi bitirdim daha kanalım yokken. Hello Neighbor'a daha oynamaya başlayayım. Oynamadım. Oynayamadım hatta.
Ama hangisini çekeyim diye soruyorum. Yorumlarda söyleyebilirsiniz. Bu bölümü daha geçemedim. Ev bölümüne geçelim isterseniz. Go inside. Bu bölüm daha kolaydır. Bu arada seviye seviye oluyor. Az önce 45'te filansam bunda 34'te filansın. Ben eşitlemeye çalışıyorum bunları. Öbürü bu arada daha zevkli. Ama bu da eğlenceli. Ya bunda ne uğraşmıştım hatırlayamadım da. Bu tarz bölümler çok zor oluyor. Delirmemeye çalışacağım ama olmuyor, olmuyor, olmuyor. Nasıl geçeceğim anlayamadım. Videoyu ufaktan bitirmeye başlayalım bence. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada birazcık daha oynayacağız. Hemen böyle şöyle 15 dakikalık video çekenlerde ki filan olmasın diye. Yani 11 dakikalık video. Yani videoyu bir izliyorsun sonra hemen video bitiyor. Belki adam 2 tane video yayınlıyor günde. Bilmiyorum da. Ben zaten bu videoyu Beşigen'in ikinci şeyini çektikten sonra yaptım. Evde boş kalmaktan ne yapacağımı şaşırdım. İşte. Videoyu ufaktan bitirelim bence. Ya oğlum. Son bir kez daha deneme yapalım. Bu arada Şaftı Kaydı kanalına abone olmayı unutmayın. Videoyu paylaşmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Yorum atın ve Hello Neighbor ve Hello Neighbor'ı mı çeksem, Titanfall mu çeksem yorumlarınızı da bekliyorum. Titanfall derseniz, yani çoğunlukla Titanfall 2 derseniz Titanfall 2 çekeceğim ama Hello Neighbor derseniz, bu arada Titanfall 2 savaş oyunu böyle robotlu filan. Hello Neighbor ise korku oyunu. Hello Neighbor'da bence çok eğlenceli şeyler olabilir. Titanfall 2'de de olabilir. Ama Hello Neighbor'da çok eğlenceli dakikalar olabilir yani. Komik montaj falan yaparım arada.
Videoyu bence ufaktan bitirelim. Şu bölümde bir bakmış olalım bir. Bu arada dediğim gibi Titanfall 2 mi çeksem yoksa Hello Neighbor mu çeksem? Hello Neighbor gerilim oyunu. Çok eğlenceli dakikalar ortaya çıkabilir. Titanfall 2 ise savaş oyunu. Yani böyle robotun var, böyle biniyorsun ama ben o oyunu bitirdim bu arada. Hello Neighbor'ı daha hiç oynamadım. Sizinle ilk bakışı yapacağım yani. Yani böyle Gamer Eren'de şey var, videosu var ama Eren çekmedi o videoyu. Çünkü cesaret edemezdi. Ama oyunların ikisi de yok yani bilgisayarda. Babama söylemem gerekiyor. Bu arada Hello Neighbor'la Titanfall 2'yi babam çekti. Gamer Eren oyuncudan bulabilirsiniz. Ama Hello Neighbor'ı daha bitiremedi. Babam da Titanfall 2'yi bitirdi. Hatta o ilk bitirdi. Eren daha oyuna başlayamadı. İlk başta takılıp kalmıştı. Tabi o zamanlar daha küçüktü. Ben oyunu bitirdim yani, gerçekten şaka yapmıyorum. Okuldaki arkadaşlarım biliyordur. Böyle tanıdık şeyler de biliyordur. Akrabalarım da biliyordur. Ama yeni aboneler pek fazla bilmiyordur. Videomuzu ufaktan bir bitirelim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Hemen videomuzu